Okay. Kameramızı ayarladık. Umarım iyi çekiyordur bakalım. Şu kemerimizi de takalım. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Kamera açısı iyi mi kötü mü bilmiyorum. İstanbul'da da kar başladı. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi iki. Birazcık kendimden bahsedeyim. Yani bu ilk video belki çok güzel olmayabilir, belki beğenmeyebilirsiniz ama umarım hoşunuza da gider diye düşünüyorum. Ya böyle sürekli yollardayım açıkçası. Hani oradan oraya gidiyorum, İstanbul'da trafikte kalıyorum. Birçok şeyle uğraşıyoruz falan. Ee, hem bunları göstereyim dedim. Hem de uzun zamandır aklımdaydı açıkçası YouTube'a başlamak, YouTube'da bir şeyler üretmek. Ee, gerçi artık herkesin aklında bir köşesinde YouTube var diye düşünüyorum. Çünkü ekonomik kriz var, insanlar çok zorlanıyor. Onun dışında insanlar tanınmak istiyor, ünlü olmak istiyor. O yüzden herkesin aklının bir köşesinde YouTube var diye düşünüyorum. Benim de aklımdaydı. Hani sürekli yollardayım, bakıyorum yani yollarda video çekenler de var. İşte ben neden çekmeyeyim falan diye düşündüm. Şimdi de böyle bir yola girdik. Bakalım, umarım beğenirsiniz ve seversiniz, desteklersiniz. Destekle, de, konuşamadım. Desteklemezseniz de problem değil, canınız sağ olsun. Belki konuşurken tutukluk olabilir. Sonuçta sürekli olarak konuşmaya alışkın değilim yolda. Ve kendi başıma konuşmaya da hani bir kamera alıp karşısına geçip e, konuşmaya da alışkın olmadığım için belki birazcık ilk başlarda videolarda biraz böyle kekemelik olabilir veyahut da işte bir şey anlatırken olsun, bir şey söylerken olsun ne anlattığımı ben bile anlamadan konuşabilirim. O yüzden şimdiden affola diyoruz. Evet, İstanbul'da kar yağıyor. iki bin yirmi iki yılına da girdik ama birazcık geçen seneden bahsetmek istiyorum. Yani iki bin yirmi bir yılında hani e, ajandamın sonuna şöyle notlar almıştım. E, artık iki bin yirmi bir yılında e, yeni bir başlangıç yapacağım. İngilizce öğreneceğim ve <clears throat> e, okuyamadığım birçok kitap var. Onların tamamını okuyacağım. İşte e, kendimi daha da geliştireceğim bir yıl olacak ve işte atıyorum fazla kilolarımdan kurtulacağım. E, sonuçta herkesin hedefleri var. Benim de hedeflerim bunlardı ama bir yıl boyunca baktım bunların hiçbirini yapamamışım. Bu gerçekten üzdü beni yani.
E, bir yıl boşa gitmiş gibi hissettim. Çünkü en azından bir tanesini başarsaydım e, çok en azından iyi hissederdim ama hiçbirini başaramamak, hiçbirinde istediğim yerlere gelememek e, çok üzdü. Bir hevesle böyle başlıyorsun. E, yeni yıl diyorsun, yeni hedefler diyorsun. Bir hevesle böyle başlıyorsun ama e, sürekliliği olmuyor. Sürekliliği olmayınca da başarı gelmiyor. Hani bu birazcık iki bin yirmi iki yılına giderken böyle ajandamın sonlarına göre, sonlarına doğru baktığımda tekrar geçen seneden aldığım notları hatırladım. Bu biraz üzmüştü beni. Yani sizde de böyle şeyler oluyordur eminim. Yeni yılda yeni hedefler koymak vesaire ama bunu neden yapıyoruz diye düşündüm birazcık. Yani neden kendimizi sürekli olarak geliştirmeye çalışıyoruz? Neden başarmak istiyoruz veya neden başarısız oluyoruz? Bunu düşündüm. <clears throat> Yani başarının standardı nedir yani? Neye göre başarılı sayılıyoruz biz gerçekten? Neden bunu istiyoruz sürekli? Neden üstümüzde sanki böyle bir baskı varmış gibi? Çünkü kendimde sürekli olarak bu baskıyı hissediyorum. Yani sürekli olarak daha da bir şeyler yapmak, daha da kendini geliştirmek, daha da fazlası, daha da fazlası. E, bunu düşündüğümde, neden böyle hissediyorum diye düşündüğümde aslında bunun benden kaynaklı değil, çevreden ve toplumdan kaynaklı olduğunu fark ettim. Çünkü değer yargıları hep bunlar üzerinden işlediği için mesela e, e, senin niteliklerine göre insanlar sana değer verdiği için en azından e, seni ilk tanıdıklarında e, bunlar üzerinden sana bir e, not düştükleri için, bir puan verdikleri için, seni öyle değerlendirdikleri için sanırım kendimizi sürekli olarak istemsizce e, bu çaba içerisinde, böyle kendimizi geliştirme içerisinde buluyoruz. Bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ama e, eskiden hatırlıyorum okula gittiğim zamanlarda, ilkokulda özellikle çok aşırı derecede başarısız bir öğrenci değildim ama çok başarılı da bir öğrenci değildim. Ama gene de üzerimde bu yükü hissetmiyordum yani. O zamanlar insanlar bana, ailem olsun sağ olsunlar, İşte başarılı olmam için söylüyorlardı ama aşırı derecede bu konuda baskı yapmıyorlardı. Yani beni olduğum gibi kabul etmişlerdi. Yani hem başarsam da hem başarısız olsam da. Ama şimdi büyüdüm ve artık hani toplum hem ailen, eşin, çocukların, hem onlara karşı hem de çevrede tanıştığın, tanıdığın diğer insanlar tarafından başarılı bir insan olarak anılmak istiyorsun. O yüzden sürekli olarak bu çaba içerisindesin.
Enteresan bir durum ya. Gerçekten hani yoruyor insanı. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsun ama yapamadığın zaman daha da çok böyle şey oluyorsun. Nasıl desem, kendini kötü hissediyorsun derler ya. Mesela uzun zamandır İngilizce öğrenmek istiyorum ama bir türlü başlayamadım yani. Nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Hani plan yapıyorum ama plana sadık kalamıyorum. İşte bazen moralim bozuk olabiliyor, bazen kötü hissedebiliyorum. Yani eminim benim yaşadığım şeyi birçok kişi yaşıyordur yani. Böyle. Bakalım iki bin yirmi iki yılında aynı hedefleri tekrar koydum. Ama sadece şey arasında kaldım yani. Korece mi öğrenmeliyim yoksa İngilizce mi öğrenmeliyim? Çevremde Korece bilen insanlar da var. E, İngilizce bilen insanlar da var ama İngilizce daha evrensel bir dil olduğu için ona ağırlık verip onu öğrenmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılında bakalım artık. E, umarım İngilizce öğrenebilirim. Yani en azından bin kelime, bin beş yüz kelime kadar bilmek istiyorum. Çünkü yani kelime bildiğin zaman e, geri kalanı e, hani dil bilgisi tamamen. Kelimeler arasındaki bağlantı gibi düşünüyorum. O yüzden iki saatimi, üç saatimi varsa İngilizce çalışmak için bunun e, yüzde yetmiş, yüzde seksenini kelime ezberlemeye, yüzde yirmi, yüzde otuzunu da gramere yani dil bilgisine ayırıyorum. E, daha çok başladım sayılmaz. Daha çok yolun başındayım. Ama bakalım. Umarım iki bin yirmi ikide İngilizce öğrenebilirim ve umarım en azından fazla kilolarımdan kurtulabilirim. Çünkü kilo, e, aşırı derecede psikolojimi bozmaya başladı yani. Yani bu fazla kilo meselesi aşırı derecede insanı psikolojik olarak yıpratıyor. Hem bedeninde ekstradan büyük hem de psikolojik olarak kendimi kötü hissediyorum. O yüzden umarım iki bin yirmi iki yılında en azından bu ikisini yapabilirim. Sizin var mı böyle düşünceleriniz, böyle hedefleriniz, böyle hayalleriniz? Onu da bilmek istiyorum açıkçası. Bu böyle bir dertleşme gibi. Sanki geçen seneden böyle hay-, hayalleriniz, hedefleriniz varsa e, siz de söyleyin, siz de belirtin. En azından beraber konuşalım, beraber sohbet edelim. Hani böyle, e, <clears throat> birçok insan çünkü kendini başarısız hissediyor. Ben de çok başarılı bir insan olduğumu düşünmüyorum ama e, kendimi başarısız hissettiğim alanlar da çok fazla. Sizin de eğer böyle problemleriniz varsa siz de yazın, çizin, söyleyin. E, beraber konuşalım, dertleşelim. İlk video böyle olsun. Artık ne konuştuğumu hatırlamıyorum bile. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Yani YouTube'da ilerlemek, e, birilerine sesini duyurmak muhtemelen çok zordur. Çünkü yeni başladığın için e, Muhtemelen videolarını kimse izlemiyordur ama olsun, gene de ben böyle belki ileride ben kendim izlerim. İleride belki bana böyle şey olur, anı olarak kalır. Herkese selamlar. Sesimin gittiği, gitmediği, ulaştığı, ulaşmadığı. Herkese selamlar diyorum. on dokuz Ocak iki bin yirmi iki karlı bir İstanbul akşamından hepinize sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.